Günaydın sevgili çocuklar. Bugün sizinle çok sevdiğimiz bir oyunu oynayacağız. Sınıfa her girdiğimde el arabası oynayalım, el arabası oynayalım diye bağırıyordunuz ya. İşte bugün evlerimizde hep beraber el arabası oynayacağız. Bunun için Dorukhan abiniz bana yardımcı olacak. El arabası oyunumuzu hatırlayın. Kedi pozisyonunda önümde duracak Dorukhan abiniz. Siz de evde bu oyunu annenizle, babanızla, abinizle, ablanızla beraber oynayabilirsiniz. Ya da kardeşiniz varsa siz kardeşinizle birlikte oynayabilirsiniz. Kedi pozisyonunda önümde durduğunda ayaklarını sırasıyla bana uzatıyor. Ben de bileklerinden çok sağlam bir şekilde tutuyorum ve yürümeye başlıyor. Bir tur atıp tekrar başlangıç noktasına gidiyoruz. Ve burada el arabasını bırakırken dizlerini yavaşça yere koymasını sağlıyoruz. Ve kalkıyor el arabası. Bitti mi? Hayır. El arabasının görevi nedir? Bir eşya taşımaktır. Siz de evde bir oyuncağınızı ya da küçük bir eşyanızı el arabasıyla taşıyabilirsiniz. Biz kedimizin tarağını taşıyacağız. El arabamız tekrar önümüzde kedi pozisyonunda durdu. Bu defa belini biraz çukurlaştırdı ve ben oraya eşyayı yerleştirdim. Ayaklarını tekrar tuttum kontrollü bir şekilde. Şimdi eşya taşıdığı için dengeli gitmesi gerekiyor. Sağa sola savrulursa eşya düşer. O yüzden kontrollü bir şekilde gidiyor şu anda Dorukhan abiniz. Evet, biraz hızlanabilirsin. Dön artık. Dön buradan. Evet, sırtındaki eşyayı düşürmek istemediği için yavaş ve kontrollü gidiyor. Varış noktamıza geldiğimizde tekrar dizlerini acıtmadan yere koyup eşyayı alıyorum. Siz de evde bunu yarış halinde yapabilirsiniz. Diyelim ki evde 4 kişisiniz, ikişerli gruplar halinde yarışarak eşyayı karşıya düşürmeden kim taşıyacak oyunu oynayabilirsiniz. Bu şekilde çok eğlenceli bir zaman geçirmiş olursunuz. Bana da mutlaka videolarınızı atın. Ama bu oyunda sınıfta bitirdikten sonra ne yapıyorduk? Sıra bana geliyordu. Şimdi bakalım Dorukhan abiniz beni taşıyabilecek mi? Siz de oyunda eşlerinizi seçerken daha sonrasında onun da el arabası olacağını düşünerek seçin. Bakalım Dorukhan abiniz beni taşıyabilecek mi? Oldukça başarılı. <laughs> Sizin de videolarınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum.